Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Ben siyah bir yazma kullandım arkadaşlar bugünkü modelim için. Siyah yazmamın da siyah ipimle şöyle zürafalarını geçtim. Tekrar siyah ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Sizler istediğiniz, ister kendi renginden ister yeşil iple de bu kısmı yapabilirsiniz. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir yan zürafama geçiyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içerisine tekrar geri dönüyorum. Orta kısmına değil de arkadaşlar buradaki baştaki düğüme yakın bir şekilde geri dönüyorum. Zürafamın içerisine tekrar batıyorum. Bir tane şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar sinek kanadı yapar gibi şu şekilde tekrar zürafamın içerisine iniyorum. Bu şekilde iki tane yan yana arkadaşlar zürafamın içerisine sinek kanadı yapacağım. Modelimiz küçük tepecikler ara oyası yaparak devam edeceğiz. Sizler tabii ki istediğiniz ara oyasını da kullanabilirsiniz. Şöyle iki tane zürafamın içerisine sinek kanadımı yaptım. Bir yan zürafama geçiyorum. Bir tane zürafa ekliyorum. Arada bir tane zürafa bırakacağım. Arkadaşlar zürafa boyutları birazcık daha iri olan arkadaşlarımız buradaki zürafayı bırakmayabilirler. Tekrar ikinci zürafamı yapıyorum. Ve bu ikinci zürafama tekrar batarak şöyle geri dönüyorum. Yine dönerken arkadaşlar orta kısmından değil de baştaki düğüme yakın bir şekilde dönüyorum. Tekrar zürafamın içerisine batarak şöyle bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırıma dönerek şöyle boş düğüm döndük.
Şimdi buradan arkadaşlar diğer sinek kanadımın dalına batarak buradaki ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Ve şöyle arada zaten boşluk kendi oluşacak arkadaşlar. Şöyle hafif bir boşluk bırakıyorum. Buradaki boşluğa da iki tane sinek kanadı ekleyeceğim. Bu şekilde ara oyamızı hazırlamış olacağız arkadaşlar. Küçük bir kaya yapacağız. İkili sinek kanadıyla oluşan. Şöyle iki tane tekrar sinek kanadımı yaptım. Zürafama batarak hafif bol bir şekilde iniyorum. Tekrar zürafanın içerisine arkadaşlar son kez bir tane sinek kanadı ekliyorum. Ve ara oyam tamamdır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikili sinek kanadımızla bir ara oyası yaptık. Şöyle bir yan zürafama geçiyorum. Modelimi kuracağım yere de arkadaşlar boş zürafa bırakacağım. Şöyle. 10 zürafa yeterli olacaktır arkadaşlar. Araya ara boşluk zürafamız 10. 10 tane boş zürafamı yapıyorum. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 9. Bir tane daha ekliyorum. 10 tane zürafamı yaptım. Tekrar 11. zürafamı yaparak tekrar zürafamın içerisine dönerek ara oyamı yapacağım arkadaşlar. Yani buradaki tepemizden yaparak ilerleyeceğim. Zemin kısmımızı bu şekilde bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ben arka tarafta bir tane daha sinek kanatlı kayamızdan ekleyip sizler için döneyim. Evet arkadaşlar, zemin kısmımız şöyle gördüğünüz gibi küçük tepelerden oluşan bir zemin. Hemen diğer işlemimize geçeceğim. Yeşil ipimle devam edeceğim çiçeğim için.
Yeşil kısmını ayarlayacağım. Arkadaşlar şöyle arada biz 10 zürafa bıraktık. 1, 2, 3, 4, 5. zürafama batıyorum. Şöyle yeşil ipimi sabitliyorum. 6. zürafama da batarak arkadaşlar arada bir tane küçük bir yuva oluşturuyorum. Çok geniş olmayacak şekilde. Tekrar bu yuvamın içerisine dönerek şöyle buraya arkadaşlar yuvamızın içerisine 6 tane pırpır yapacağız. Çiçeğimiz için. Şöyle çok uzun olmayacak şekilde ara boyutlarda pırpır ayarlayacağız. Şöyle sonuncu pırpırımı da yapıyorum. Toplamda 6 tane olacak şekilde arkadaşlar şöyle pırpırımı tamamladım. Burada yeşil ipimi keseceğim. Hemen diğer rengimle devam ediyorum arkadaşlar. Diğer rengimi alıyorum. Şöyle ilk pırpırıma batarak arkadaşlar ipimi sabitliyorum. İkinci pırpıra batarak arada şöyle zürafa boyutunda arkadaşlar çok geniş olmayacak şekilde şöyle zürafa boyutunda bir yuva oluşturuyorum. Tekrar bu yuvama geri dönüyorum. Şöyle düğümümü de olduğunca başa doğru çekiyorum. Orta kısımda bırakmıyorum. Ve bu yuvamın içerisine 4 tane pırpır ekliyorum. Şöyle çok uzun olmayacak şekilde ayarlayalım.
Şöyle 4 tane pırpırımızı yapalım arkadaşlar. Elimizle de şöyle yukarı doğru çektiğimiz zaman zaten toplanacaktır pırpırlarımız. Şu fazlalık ipimi bir alayım. Üçüncü pırpırıma batıyorum arkadaşlar. Yine zürafa yapar gibi zürafa boyutunda bir geçiş yapıyorum. Ve tekrar şöyle dördüncü pırpırıma batarak yine aynı şekilde bir zürafa boyutunda yuva yapıyorum. Tekrar bu yuvaya arkadaşlar geri dönüyorum. Yine olduğunca ipimi baştaki düğümüme doğru alıyorum. Burada arkadaşlar şurada dörtlü pırpırımızın en sonuncu pırpırına batarak ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Ve yukarı doğru şöyle hafif geniş olacak şekilde geri dönüyorum. Normal pırpır boyutumdan bir tık geniş aldım. Ve buradaki ara kısma batıyorum. Ve yine şöyle aynı şekilde arkadaşlar pırpır ekleyeceğim. Yine 4 adet pırpır ekleyeceğim. 4 tane pırpır ekleyeceğimiz için de arkadaşlar bir tık geniş tuttum. Yukarı çektiğim ipimi. Şöyle 4 tane tekrar pırpırımı yaptım. Buradan bu aşağıdaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Tekrar pırpır yapar gibi ipimi aşağıya doğru indirdim. Bir tanesi oluşmuş oldu. Ben yanına 3 tane daha pırpır ekliyorum. Şöyle bir kısmı oluştu arkadaşlar çiçeğimizin. Hemen şöyle yan pırpıra batıyorum. Arada bir zürafa boyutunda bir boşluk bırakıyorum. Ve diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde şöyle yuvamı ayarlıyorum boyutunu. Ve tekrar bu en sonuncu yuvama batarak İpimi şöyle geri alıyorum. Geri alırken de dediğim gibi olduğunca buradaki düğümüme yakın bir şekilde gelmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki dörtlü pırpırımın en sonuncu pırpırına batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak şöyle yukarı doğru çekiyorum. Ve tekrar yine aynı işlemi yapacağım. Buradaki dörtlü pırpırıma batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak yukarı doğru geldim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yine bu ara kısma batarak 4 pırpırımı ekliyorum. Pırpır ekleyeceğim için bir tık geniş bir şekilde çıktım yukarı doğru arkadaşlar. Şöyle 4 tane <clears throat> pırpırımı yaptım. <clears throat> Tekrar buradan arkadaşlar bakın bir aşağıdaki yuvamıza doğru batıyorum. Yine pırpır boyutunda şu üstteki <clears throat> pırpırımız meyillenmeden ve yine buraya arkadaşlar 3 tane pırpır ekliyorum. Çünkü pırpırımızın birini buradan inerken oluşturduk. 3 pırpırımı da şöyle ekleyeceğim. Şöyle toplamda yine dörtlü bir pırpır oluşmuş oldu arkadaşlar. <clears throat> Ve tekrar buradan son kez son yuvamıza batarak pırpır yaparak aşağıya doğru iniyorum. Tekrar 3 tane pırpırımı ekliyorum. Evet, burada ipimizi de kesiyoruz arkadaşlar. Düğümümüzü iyice kapattıktan sonra ve şöyle modeli birlikte görelim.
Modelimiz oldukça güzel arkadaşlar. Hiç yorucu bir model değil. Çok güzel, çok da kolay bir model arkadaşlar. Hiç göründüğü gibi öyle uğraştırıcı bir model değil. Ben elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. İp numaralarım bugün şöyle 635 numaralı bir oyalı suni ipekten bir ip kullandım. 773 yeşil ton kullandım. Siyah oyalı suni ipekten kullandım arkadaşlar. Oyalı suni ipekleri internet adreslerinden bulabilirsiniz. Tuhafiyede bulamayan arkadaşlarımız da internet adreslerinden bulabilirler. Böyle bir modelin fiyatı da arkadaşlar 80-85 TL'ye yapabilirsiniz. Bütün malzemeler sizden olacak şekilde arkadaşlar. Karşı taraf ödediği zaman zaten fiyatlarınızda düşüş yapabilirsiniz. Yazmanın markasına göre yazmanız, kullanmadığınız yazma fiyatını düşebilirsiniz. 80-85 TL yapılacak güzel, kolay, uğraştırıcı değil arkadaşlar. Pratik, çabuk ilerleyen de bir model arkadaşlar. Tavsiye de ederim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.